देखो देखो क्या वो पेड़ है, चादर ओढ़े।
Evet çocuklar, şimdi bugün ne çizeceğimizi ben de bilmiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Acaba bugün ne hayal kuracağız? Nerelere gideceğiz? Başımıza nasıl belalar açacağız? Nasıl maceralara gideceğiz? Evet, ne yapalım bugün? Ne çizelim? Parmak kaldırarak böyle güzel, huzurlu bir manzara yaparım diyenler parmak kaldırsın. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dokuz. Başka fikri olan var mı? İnsan çizelim diyenler yok. O zaman, o zaman çocuklar Belinay'ın dediği kazandı. Evet, kaleminiz hazır mı? Aa, ben daha güçlü bir evet bekliyorum. Silginiz? Hayır, hayır, baştan, baştan bu olmadı. Daha heyecanlı, daha canlı. Kaleminiz hazır mı? E işte bu. Kağıdınız? Oo, süper. Peki ya siz hazır mısınız? Duyamadım, duyamadım. Hazır mısınız? Yine duyamadım. Hazır mısınız? Tamam. O zaman herkes hayatına yepyeni bir sayfa açsın. Çünkü başlıyoruz. Evet, birlikte çiziyoruz.
ऐसे भी सोचो ना, सोचो सूरज रोज नहाए।
Hadi bakalım. Oo, aferin kız, ne güzel çiziyorsun. Evet, Hazal şu anda kendini resme vermiş. Dikkatini dağıtmıyor. Durmadan öğretmenim, öğretmenim diye sorular sormuyor. Kendini resme adapte etmiş. Değil mi Hazal? Aferin kız, çaksana. Devam ediyorum. Bakın buraya. Evin ben şurasında böyle yuvarlak pencereler yapmayı çok seviyorum. Hani Heidi çizgi filmi biliyor musunuz? Onun böyle bir yuvarlak bir penceresi var. Evet. Ama orası bizim odamız olsun, değil mi? Devam ediyorum. Çocuklar bakın şimdi. Şimdi bakın buraya. Ee, arkaya tepeler yapıyorum. Bakın.
Ama bir dakika, dağlardan önce şuraya böyle bir orman yapalım mı? Yapalım mı? Tamam. O zaman bakın şöyle bir şey yapalım çocuklar. Bakın, bakın. Çocuklar herkes çizebildiği kadar, tamam mı? Adamsın sen ya. Bakayım. Vay. Çok güzel. Vay, çok iyi. Bu sınıf bayağı yetenekliymiş ya. Oo, süper. Bakın. Hop. Oo. Hop. Oo. Hop. Hop. Bakın çocuklar, dağın arkasına da bir bulut yapalım da dağın ne kadar yüksek olduğu, ihtişamlı olduğu belli olsun, değil mi? Bakın. Aa, dağlar bayağı yüksek oldu, değil mi? Bazen de böyle yapıyorum. Evet, artık yere inelim mi? Havada işimiz bitti. Size çok basit bir şekilde ağaç çizmeyi öğreteyim mi? İki tane C, üç tane de V yaparak, bir de üstüne bulut koyarak ağaç yapacağız. Nasıl mı? Yapalım mı? Çocuklar bir C, C yaptım hep beraber. Şimdi ters C yapıyorum. Ters C yaptım. Bir V'yi ortaya yapıyorum. Büyük bir V yapıyorum. Hop, hop. Tamam mı? Şimdi iki tane ince V yapacağım. Araya sıkıştıracağım. Bakın. Bakın şu araya ince V sıkıştırdım. Hop. Küçük V'ler. Hop. Şimdi bulut yapmayı öğrenmiştik değil mi? Şimdi bunun tepesine bulutu indirelim. Bakalım ne olacak? Bakın böyle bir ağaç oldu. Basit değil mi? Hadi bakalım. Tabii ki bu ağaç havuz yerine daha doğal bir de evet, dere yapalım mı? Tamam. Evet, bir dere yapalım. Dere nerede olsun? Hani dağların tepesindeki karlar eriyince böyle sonra dereye dönüşüyor, değil mi? O dere de evimizin önünden aksın, değil mi? Hadi bakalım.
तू भी है, ओ मैं भी, तू भी, हम सब मिलके
Deremizi yaptık.
बम बम चिक बम बम चिक बम बम चिक बम बम चिक बम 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 बम।
Oo, çok güzel. Çınar ne yaptın ya? Adamın dibi ya. Vay vay vay, Çınar'a bakın, Çınar'a. Çınar göster, göster yeteneğini.
दुनिया है क्यों,
Bak ortaya V yap. Çok güzel. V yap, bak bak. Hah.
सोचो तो सोचो ना प्यार से।
Tamam. Şimdi o araya ince uzun V'ler yap. Küçük bir köprü yapalım mı? Nereye yapalım?
Şuraya mı, şuraya mı? Buraya mı? Tamam, hadi bakalım. Bakın köprünün kenarlarına çit yapalım değil mi? İnsanlar düşmesin. Herkes kendini istediği yere çizsin. Ben mesela kendimi şu derede yüzerken yapacağım. Şurada yüzeyim. Oy. Kim nerede olmak istiyor, ne yapmak istiyor? Sen?
Ben e, pencereden o dışarıdaki manzara.
Beren pencereden dışarıyı izlemek istiyor. Ama bu güzel havada evde ne işin var kız senin? Evet, manzarayı izliyor Beren. Ağacın altında oturmak istiyor Dilan. Oo, Dilan da şurada otursun şöyle. Zeynep nerede, ne yapmak istiyorsun kız? Zeynep'le beraber ip atlamak isteyen var mı? İki kişi ipi sallasın, iki kişi. Biri sen. Elif ve Belinay ipi sallasın. Evet, ip atlarken. Evet, ee, sen. Tamam. Belinay ve Nazlı kayıkta. Aa, Ç- Çınar'ı unuttuk. <laughs> Çınar, ne yap ne yapmak istiyorsun?
Ee, denizde yüzmek istiyorum. Bir de gökkuşağı çizelim mi?
Şuraya çizelim mi gökkuşağını? Şöyle yağmur yağmış da gökkuşağı çıkmış. Evet, gökkuşağı yaptık. Son bir tane. Bir dakika, gözlerimi kapatıyorum. Bakalım ok kimi gösterecek, parmak kimi gösterecek, tamam mı? Sen. Ne? Ne yapalım? Ali bu güzel havada evde durmak istemiyor. Kapıdan çıkarken yapıyoruz onu. Evden çıkarken. Herkes yaptığı resimleri bir göstersin bakalım.
सोचो तो सोचो ना, प्यार से चुन के इन रंगों को किसी ने सजाया ये संसार है जो इतनी सुंदर है अपनी दुनिया। ऊपर वाला क्या कोई कलाकार है। खुल के सोचे आओ, पंख जरा फैलाओ, रंग नए बिखराओ। चलो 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 नए ख्वाब बुन ले। बम बम बोले मस्ती में डोले, बम बम बोले मस्ती में तू डोल रे, बम बम बोले मस्ती में डोले, बम बम बोले मस्ती में तू डोल रे, बम बम बोले मस्ती में डोले, बम बम बोले मस्ती में तू डोल रे।